Yaylanın çimenine oturdum 2 saat. Aldı beni bir merak, ne tutun var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine. Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık. Benim dertli gözlerim ıslanmaya alışık. Ah duman kara duman, ağlarsın merahından. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Derdumu kime derdim, puar sen de olmasan. Ben de gülmek isterdim ey gözlerim dolmasan. Beddua edeceğim puar suyun kurusun. Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün? Söyle sana bu Emre hangi yoldan yürüsün? Karşıya çimenlerin ne da güzel suyu var. Derdimden türkü derim, eller bilir huyu var. Yaylanın çimenine yattım uyuyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım.